Herkese iyi akşamlar. Dün konuşmuştuk 10 gün içinde endeks yön tayin edecek diye. Çok erken oldu, hemen ertesi gün oldu ama maalesef aşağı yönlü oldu. Bu biraz can sıkıcı. Hem şu desteği kırdı hem yükselen trend, Mayıs'tan gelen trend artık bitti. 7700 ilk durabileceği yer olarak karşımıza çıkmakta. Sonraki hedefimiz 7400. Bu arada da 200 günlük hareketli ortalama 7400'e doğru gelir. Burada bir güç toplar. Yeni bir yükselişin başlaması için de zemin hazırlamış olur. Kötü bir gün geçirdik. Bankalar biraz yükseldi ama hisseler eksi 4, eksi 5. Hacim de yok piyasada. Bu para sıkılaşmasından dolayı 100.000 lotla eskiden atıyorum bir hissede 3 kademe oynatırken şimdi 100.000 lotla 20 kademe aşağı yukarı oynatabiliyorlar. Bu da kötü oluyor. Toplayanlar için iyi oluyor tabii ki. Daha ucuzdan topluyor. Yani endeks eksi 2 yapsa hisseler eksi 5 yapıyor. Endeks 0.50 düşse hisseler eksi 3 yapıyor. Tabii büyük oyuncular için de iyi. Bazı tahtalar tabii ki bu toplamalar daha rahat oluyor. Korkan küçük yatırımcı da satıyor. Çok da güzel mal topluyorlar. Endeks düşerken de para kazanıyorlar. Hem günlükte para kazanıyorlar hem ucuzdan mal alıp para kazanıyorlar. Yani olan maalesef küçük yatırımcı oluyor bu aralar. Sakin izlemek lazım. Sakin pozisyon açmak lazım. Yani piyasa hep burada. Fırsatlar bitmez. Kaçı uçup kaçıyor gibi düşünmemek lazım. En dip noktadan alıp üstüne beklemek lazım bir dahaki yükselişi. Burada 7400 gelecek mi izleyeceğiz. Ama şu yükseliş trendi yarın bunun üstüne atarsa ikinci mum gelmezse devam eder ama çok zor bir ihtimal. Yani tahribi %3 falan yükselmesi lazım borsanın. Tekrar o zaman bu trend bozulmamış olur. İkinci onay mum gelmezse bozulmaz ama %3 yarın yükseliş biraz abartı olur bakalım. Olursa trendi tekrar devam eder. Endeks bazında ya bir de şöyle bir şey var. Halka arzlar millet seviyor. Küçük yatırımcılar özellikle. Bir de 2 senedir gelen küçük yatırımcı halka arzla geldi zaten piyasaya. Bununla tanıştılar. Maalesef değer yatırımı diye bir şey kalmadı. Yani bir Şişecam, Ereğli, Türk Hava Yolları bunlar konuşulmaz oldu. Nerede böyle atraksiyonlu hisse var diyeyim. Artı 10 yapan, eksi 10 yapan böyle hisselere küçük yatırımcı çok giriyor. Özellikle halka arzlarda ismi hiç önemli değil. Halka arzdan 7-8 tavan yapıyor. Oradan millet geliyor. Oradan veriyorlar. Tekrar arz fiyatına doğru. Arz fiyatından topluyorlar. Adamla para kazanırken küçük yatırımcı zarar ediyor. Sağlam hissedeyken de zarar ediyoruz diyenler olacak.
Ya ama sağlam hissenin toplayacağı zaman olacak. Bugünleri de göreceğiz. Şimdi enseyi karartıp bekliyoruz ama enseyi de karartmamak lazım. Yani ucuzdan da mal alıp beklemek lazım. Tabii ki acele etmeden pozisyonları değiştirebilirsiniz bu aşamada. Ama kötü bir hissede yakalananlar belki bir daha o fiyatı görmeyecek yani. Gidip Türk Hava Yolları buradan %20 de düşebilir. Ama Türk ilk toplayacak hisse de bu olur yani. O yüzden sağlam hissenin düşüşleri enseyi karartmaya gerek yok. Hatta maliyet düşürenler için de fırsat oluyor. Bu düşüşlere sevinenler de çok fazla. Endeks AKD'mize bakalım. Bugün yatırım finansman 900 milyonluk mal sattı. Daha yüksekti hatta, azaltmış biraz. Güzel bir para çıkışı olmuş. Bank of America yine alıma geçmiş. Yani çok yüklü satıştaydı. Tekrar alıma geçmiş. Gene son yarım saatte yaptı bunu. Çünkü yarım saat önce yoktu. Şimdi fark ediyorum. 600 milyona yakın gene mal almış. Adam düşerken de para kazanıyor, yükselirken de yani. Bakacak olursak da İş Yatırım, Ak Yatırım, HSBC, Deniz almış. Diğer kısmı 1.63 milyar. Ciddi bir para çıkışı olmuş. Info birinci oldu satışta. Bugün ikinciliğe düşmüş. Yerini kaptırmış yatırım finansmanı. A1 Kapital, Gedik, Oyak Yatırım diye de devam ediyor. Mesela bugün Bank of America ne kadar kar etmiş? 44 milyar kar etmiş. Bütün hisseler düşerken Bank of America göründüğü gibi 44 milyarlık karla kapatmış bir günü. Ya bugün sadece kazandığı para 44 milyar. Bu kimin parası işte? Maalesef küçük yatırımcının parası. Adam 40'tan giriyor mesela bir hisseye, 38'e düşüyor, hemen satıyor, başka bir hisse, başka bir hisse, başka bir hisse. Parası eriyip biter. Haberi de olmuyor yani. Genelde de oluyor. Çok eriyen oluyor yani. Hepsi düşüyor. Hepsi düşerken daldan dala atlamanın da pek manası yok. Hissene güveniyorsan. Hepsi düşerken sorun yok. Senin hissen sürekli düşüyorsa yükselen piyasada o zaman hissede bir sıkıntı vardır. Ama piyasa düşüyor. Senin hissen de düşüyor. Normal. Hissene güvenerek almışsındır zaten ve korkmayacaksın. Paran varsa da maliyetini düşürüp bekleyeceksin yani. O 40'tan bir hisseyi al, 38'den sat, 10 liradan öbür hisseyi al, 8 liradan geri sat, ben böyle böyle maalesef erir biter para. Onu da söyleyeyim. Evet, Banko 44 milyar kar etmiş bugün. 44 milyon, özür diliyorum. Para giriş çıkışlarına bakarsak da Yapı Kredi Bankası, BİMAŞ, Garan, İş CTR, Sahol, Ereğli, Turkcell, Astor diye gidiyor. Bankanın yükseleceğini biraz söylemiştik ama yani bu kadar da banka tutup da endeksin de bu kadar düşeceğini maalesef tahmin etmiyorduk yani. Çok yüklü düşüşler oluyor. Ya tabii altın tarafı güzel. Bitcoin tarafı güzel. Hazırda bekleyen bir orada faiz var. Garanti para. Yani şimdi 1 milyon atan bir insan 450 bin lira Garanti para kazanıyor bir senede. Şimdi hisse senedinde bu para gelecek mi? %90 gelir sağlam hisselerde ama adam garanti varken niye ben diyor kendimi yorayım diyor. Dediğim gibi ama hisseler güveniyorsanız maliyet düşüreceksiniz. Acele etmeyin. Kademeli işlem yapın. Panik her zaman borsada kaybettirir. Onu söyleyebilirim. Sorulan bir hissemiz vardı. Bugün bir hissemiz var sorulan. Ona bakalım. Dün ben bakmıştım. Bunu biri daha sormuştu tanıdığım. Dün ben çizmiştim. Yani sakın demiştim ama bugün de taban yapmış. Bu kötü piyasada bu kadar giden bir hisseyi alan maalesef yatırımcı değil. Yani buradan alan yatırımcı değil. Ha şuradan alırsın, gerçekten hisseyi beğenmişsindir. Şuralardan almışsındır, yatırım yapmışsındır. O ayrı. Ama bu kötü piyasada her şey %20, %30, %40'a varan düşmüşken sağlam dediğimiz hisseler. Sen gidip de buradan hisse alıyorsan zaten bir sorgulamak lazım. Oturup ben yatırımcı mıyım yoksa kumar mı oynuyorum? Yani bu borsa maalesef kumar yeri değil. Ya yatırım yapan insan buradan parayı kazanmıştır. Evet, şuralarda. Zaten buradakiler yatırımcıdır. Tahtayı almışlar, sürmüşler maalesef oyuncular. Buradan da satışlar başlamış. Zaten burada alıcı bulamamış çok fazla. Burada da bulamamış. Şurada bulmuş ilk alıcıyı. Bu bantta bulmaya başlamış. 50 liradan itibaren satmaya, asıl satmaya o zamandan itibaren başlayabilmiş. Sosyal medyalarda da gündem olmuştu bu. Bu hisseyi duymuştum yani. Akşama kadar ekran başında olduğum için duyuyoruz. Maalesef bunda bir de patron satışıymış o da. Yayla Gıda'da da mesela Yayla Gıda buna bakarsak bence daha sağlam bir hissedir. Ayağı herkesin bildiği açısından daha sağlamlıktan kastım. Köklü bir firmadır ama Yayla Gıda'da da patron satışı oldu. Hisse 28 liradan düştü 13 liraya, 14 liraya. Patron satışını maalesef olumlu da olsa mesela o parayı yatıracağım, şirkete veriyorum, başka bir alternatif için kullanacağım dese bile maalesef piyasa bunu olumsuz karşılıyor. Evet, ciddi de bir düşüş olmuş 87 liradan 32.14'e kadar. İlk durabileceği yer, eğer satış devam ederse de bu piyasada zaten durmaz da, 30.96 bir desteği var. Burası kırılırsa 24.18'e kadar yavaş yavaş düşebilir. Düşebilme potansiyeli yüksek görünüyor. Evet, 24.18.
Yani ya böyle hisselerden derken DAP gayrimenkulün kötü anlamında demiyorum. Bu piyasada bu kadar yükselen hisselerden A olur B olur bu. Buralardan girmek gerçekten cesaret ister. Aynı diyeceğim konuya geleceğim. Türk Hava Yolları'na giren bir insan %20 zarar etti diyelim. Toparlar, borsa toparlar, Türk Hava Yolları toparlar. Paran içeride kalmaz en azından. O yatırımdır. Ama zirveden 85 liradan DAP gayrimenkul alıp 32 liraya düşmüş hisse mesela. Umarım bir daha bu fiyatları görür. O yüzden özellikle şu an piyasada zaten para yok. Para sıkılaşması inanılmaz piyasada. Daha çok bir düşünürken iki düşünmemiz lazım artık. O yüzden zarar ediyorsanız bile sağlam hisselerde durmanızı, daldan dala çok oynamamanızı düşünüyorum ben. Evet, bir daha AKD'sine bakalım dedik. Garanti %99'unu satmış. Bugün 11.2 milyon lot satmış Garanti Bankası. Maalesef. Hep de alıcılar da küçük yatırımcı. Çok kötü durum ya. Yani Yapı Kredi, Vakıf, İş, Ziraat, Gedik biraz sıkıntılı duruyor. Dikkatli olmakta fayda var. Dediğim gibi bugün biraz genel bir konuşma olsun. Panik işlemlerden kâr edemezsiniz. Biraz sağduyulu, sakin kalmak lazım. Dayanamıyorsanız ekranı çok fazla açmamak lazım. Nakit para zaten kesinlikle nakit para olması lazım ya borsaya ilgilenen bir insan. Full listede olmaz. Yani borsanın bugün sürekli yükselecek diye bir şey yok zaten. Düşerken de para kazanmanız lazım. Nasıl olacak bu? Düşerken hisse alıp maliyet düşürüp ya da düşük maliyetten alıp ilk yükseldiğinde direkt kâra geçmeye başlayacaksınız. Piyasa ne yapar? Onu nasıl anlayacağız? Piyasa bir yataya sarar. Hacimler artmaya başlar. Bu çok önemli. Hacim her gün gösteriyor zaten hacimlerin düşüklüğünü. O da önemli. Hacimler artmaya başlar. Olumlu havalar gelir. Güzel şeyler olur. Güzelce kademeli alımlarla ilk kâra geçen olursunuz ama full malda %20, %30 zararda olanlar biraz süresi uzar. Eğer sağlam hisse ise süresi uzar. Kötü hisse ise biraz durum sıkıntı. Bugün konuşacaklarımız bu kadar olsun. Umarım faydalı oluyordur. Beğeniyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın size zahmet. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir hisse varsa da AKD grafiğine şöyle bakmamızı istediğiniz sorabilirsiniz yorumlarda. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.